Arkadaşlar merhabalar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bu videoda bilgisayara format sonrası yapılması gereken neler, onları göstereceğim sizlere. Şimdi ilk olarak ben bilgisayara yeni format attım. Şöyle göstereyim. Bilgisayarda şu an hiçbir şey yüklü değil. Siz yeni bilgisayar almış da olabilirsiniz. Sadece Camtasia programını yükledim ben video çekmek için. Şimdi ilk olarak Windows, onlar da şurada kişiselleştire tıklıyoruz. Şu taraf, sol taraftan temalar var. Benim tabi ekran küçük olduğu için şöyle aşağı iniyorum. Siz de sağ tarafta çıkabilir. Masaüstü simge ayarlarından. Buradan simge ayarlarımızı seçip uygula diyoruz. Yeni dediğimizde simgelerimiz geldi. Şimdi <clears throat> ben tarayıcı olarak Chrome'u kullanıyorum. Hem siz de Chrome bilgisayarınızı nasıl yükleyebilirsiniz onu göstereceğim. Şöyle tarayıcı açtıktan sonra Chrome yazıyoruz. Şurada Chrome'un sitesi çıkıyor. Şuradan Chrome'u indir diyoruz. Siz dediğim gibi indirmeyip Edge'i de kullanabilirsiniz. Ben indirecek arkadaşlar için seçiyorum. Yani Chrome bana daha hızlı geliyor. Hani Edge hızlı diyorlar ama bence Google Chrome daha hızlı. Çok CPU RAM yiyor ama ben onu kullanıyorum. <coughs> Şimdi bunu indirirken ben şuradan görüntü ayarlarından birazcık ekranın değişikliğini koruyacağım. Hatta şöyle yapayım. Ya da şöyle eski ayarda kalsın. Gördüğünüz gibi Google Chrome'u yükledik. Sonra ben şöyle yapıyorum. Şurayı sağ tıklıyorum. Görev düğmesini gösteri kapatıyorum. Cortana'yı kapatıyorum. Araya geliyorum. Buradan da şunu gizliyorum. Şu alt tarafı. Şunları kaldırıyorum. Şunlar benim için gereksiz. Şimdi Google Chrome'u yükledik. Burada isterseniz varsayılan olarak ekle deyip şuradan web tarayıcısını şu an Edge buradan varsayılan seçip yine de değiştir diyoruz. Şöyle bir daha Chrome'u kapatalım, açalım. Herhangi bir şey demedi. Şöyle ben gene <laughs> Google'dan Chrome'dan girelim. Şimdi bilgisayarımıza olmazsa olmaz WinRAR programı. WinRAR yazıyoruz. Direkt X'ye giriyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada 32 bit bilgisayar olanlar için şuradan sağ taraftan 32'yi seçmeniz gerekiyor. Ben şuradan download diyorum. Benim 64 olduğu için ben 64'ü indireceğim. Dediğim gibi sizin 32 ise oradan 32 olanı seçip indirmeniz gerekiyor.
Tamamdır. WinRAR programını da yükledik. Şimdi PDF programlarınızı, ödev dosyalarınızı açmanız için Adobe Reader programının kurulu olması gerekiyor. Google'a Adobe Reader yazıyoruz. Şurada Adobe Acrobat Reader indir diyor. Şöyle aşağı girip hemen indire basmıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi eklentiler var. McAfee antivirüs programını yükle diyor. Bunları kaldırıyoruz. Bunları kaldırdıktan sonra indir diyoruz. Bunu yüklemesi gerekiyor. Evet diyelim. Bunu yüklerken şu arkada bir programların açılı olmaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden Google Chrome'u kapadım. Bu indirip şu an yüklüyor. Yani indirecek, sonra indirdiği gibi yükleme yapacak.
Evet arkadaşlar, biraz uzun sürdü ama yükledi. Buna son diyoruz. Adobe Acrobat açmış oluyor. Sonra şurada hoş geldiniz üstüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Adobe Acrobat PDF uygulaması yap. Yani PDF dosyanı açarken Adobe Acrobat otomatik açılmasını istiyorsak devam diyoruz. Evet diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi Edge olarak açıyor. Bunu değiştir diyoruz. Şuradan Adobe Acrobat'ı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Buna devam diyelim. Kapatalım. Artık bütün PDF dosyalarını Adobe Acrobat'ta otomatik olarak açacak. Şimdi bir diğer ayara, bildiğiniz üzere bilgisayarda ekran görüntüsü alırken print screen tuşuyla alabiliyoruz. Ben bir tane kullandığım program var. Ekran görüntüsü alması için. Lightshot diye. Ben onu indiriyorum. Siz de onu indirebilirsiniz. Gayet iyi, güzel bir uygulama. Şuradan üst taraftan Windows için diyor. Windows tıklıyoruz. İndirilenlere girelim. Bir daha tıklayalım. Evet diyelim. Türkçe diyoruz. Anlaşmayı kabul ediyorum. Devam diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada direkt son demiyoruz. Şunları kapatıyoruz ki bunları indirip yüklemesin. Son diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi sağ alt köşe aktif olarak geldi. Aktif olarak gelmediyse Windows simgesine tıklayıp böyle Lightshot diyoruz. Onu tıklıyoruz ki aktif olsun. Şu an ben print screen tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi ekran şöyle bir seçenek geldi. Buradan istediğiniz yeri şöyle seçip Kaydettiği masa üstünüze kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu programın güzelliği bu. Ya da dediğim gibi şöyle ekran görüntüsü alıp isterseniz buradan yazı da yazabilirsiniz yanına istediğiniz gibi. O yüzden bu programı ben de yüklüyorum. Siz isterseniz yükleyebilirsiniz. Sonra Google Chrome tarayıcıdan gördüğünüz gibi boş geliyor. Siz bunu otomatik istediğiniz sitenin açmasını ayarını göstereceğim. Şuradan sol üst, sağ üst taraftan 4 noktaya tıklıyoruz. Sonra ayarları seçiyoruz. Şu sol tarafta başlangıçta seçeneği var arkadaşlar. Buraya belirlenen sayfa grubunu aç diyoruz. Buraya siteler ekliyoruz. Ben diyorum ki YouTube otomatik açsın. İşte Facebook otomatik açsın. Twitter'ı otomatik açsın. Siz buraya istediğiniz sayfaları ekleyebilirsiniz. Bunu kapatalım. Bunu açalım. Gördüğünüz gibi otomatik şeyleri açıyor. İsteyen arkadaşlar bunu da kullanabilir. Bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler deyip gördüğünüz gibi şurada bilgisayar adı farklı geliyor. Bunu siz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. İşte bu bilgisayarı yeniden adlandır seçeneği var. Şuradan değiştir dediğimizde buraya istediğiniz ismi yazabilirsiniz. İşte Ahmet, Mehmet, istediğiniz ismi yazıp tamam dedikten sonra bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra bilgisayarınız adınızı da bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi önemli konulardan biri güncelleştirmeler. Arkadaşlar MS Windows simgesine basıp Windows R'ye basıp buraya MS Info yazıyoruz. Gördüğünüz gibi yazdıktan sonra sizin burada bilgisayarınızın adı, modeli yazar. Lenovo, hani Lenovo, Dell gibi laptoplarınız varsa şöyle Google'a girip örnek Dell Driver yazıp şuradan ilk siteye girdiğinizde laptopunuzun altında servis tag kodu yazar. Onları buraya girip driver'ınızı indirebilirsiniz. Ya da şurada sağ taraftan support indir ve yükle deyip oradan güncel driver'larınızı yükleyebilirsiniz. Bu Lenovo için de geçerli, Acer için de geçerli, diğerleri için de. Ben toplama kasalar için göstereyim. Şimdi örnek toplama yapan arkadaşlar için kasası şurada sistem modeli yazar. Burada da anakartın üzerindeki güncel driver'ları indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi benim anakart modelim bu. Bunu yazıyorum. Tabii benim anakartım eski olduğu için, yani bir de bilindik Asus gibi anakart olmadığı için öyle sitelerde çıkmıyor. Şöyle ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Pardon, şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi benim burada driverlarım çıkıyor. İşte varsa network. Burada kablolu, kablosuz. Buradan Windows 10 seçili, Download diyorum. Bunları buradaki işte ses sürücüsü, bunların hepsini arkadaşlar indiriyoruz. Bilgisayarı eski olanlar için, yeni olanlar için normal dediğim gibi kendi orijinal sitesine indirebilirsiniz. Sonra Windows simgesine basıyoruz. Buraya güncelleştirme yazıyoruz. Driver'ları indirdikten sonra burada da güncelleştirmeleri denetleyip buradaki güncelleştirmelerin hepsini de indirmemiz gerekiyor arkadaşlar bilgisayara. Dileyen arkadaşlar indirebilir. Dilemeyen indirmeyebilir ama bana kalırsa indirin arkadaşlar. Bilgisayarınız güncel olsun. Burada otomatik güncellemeleri çekip indirecektir. Evet arkadaşlar, format sonrası bilgisayarınızı bu şekilde programları yükleyebilirsiniz. Bir de son olarak bir tane daha programı göstereceğim. Benim kullandığım program video izleme programı VLC Player arkadaşlar. VLC Media Player yazıyoruz. Şurada Download seçeneği çıkıyor. Şuradan indir diyoruz. Bu şu an kendisi indirecek. Evet, indiriyor. Şimdi kullandığım, bir aktif ettiğim programlardan bir tanesidir. Videoda 15 dakika olmuş. Evet, bunu indirdikten sonra da dediğim gibi bilgisayarımızda olması gereken programlar, başlangıç programları bunlar. Diğerleri dediğim gibi sizin isteğinize göre değişir. İsteyen istediği programı indirebilir. Ama bunların bilgisayarda olması gerekiyor. Bir de son olarak şuradan Java programı indirmemiz gerekiyor. Java yazdıktan sonra direkt siteye giriyoruz. Girdikten sonra şurada Java indir seçeneği var. Şuradan Java indiriyoruz. Onu da indirmeyi unuttuk. Onu da indirelim. Çünkü bazı programlarda gerekli arkadaşlar. Örnek muhasebe programlarında bir yere imza yaparken Java istiyor. Java'sız olmuyor. Şimdi VLC Player'ı başlattık. Türkçe dedik. Tamam dedik. İleri tıkladık. Bunlar kalabilir arkadaşlar. Bunları ileri ileri deyip devam edelim. Programı çalıştır diyor. İsterseniz bunu kapatabilirsiniz. Hani direkt açmasın diye. Son olarak da Java'yı indirelim, kuralım.
Evet diyorum. Install diyorum. Arkadaşlar, bu arada Java yüklerken bilgisayarınızda şunu da açmanızı öneriyorum. Bilgisayarımı sağ tıklayalım. Özellikler diyelim. Şöyle aşağı inelim. Şurada sistem koruması var arkadaşlar. Bu genelde açık gelir. Açık gelir ya da yapılandırılmamıştır. Gördüğünüz gibi bende kapalı. Bu sistem koruması önemli. Geri yükleme noktası için herhangi bir gün bilgisayar açtığınızda programlar ya da herhangi bir yerde sıkıntı yaşıyorsanız sistemi örneğin 2 gün 5 gün önce dönüp bilgisayarınızdaki sorunları çözebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bende kapalı. Orada Java yükledi. Ben yapılandır diyorum. Şurada sistem korumasını aç var. Şu an sistem koruması açık ama burada boyut ayarlı değil. Onu da ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunda da şöyle %60'a kadar çekebilirsiniz. Evet, bunu da yaptıktan sonra dediğim gibi bilgisayara format sonrası bu şekilde bu programları yüklerseniz sizin için iyi olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.